Evet arkadaşlar, Pisagor bağıntısı ve üçgen çizimi test iki ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunlukların kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğun karesine eşittir. X kare eşittir y kare artı z karedir. Aşağıda gösterildiği gibi eşkenar üçgen ve dik üçgen biçimde yan yana bahçelerin ortak sınırlarına dikenli tel yapmadan sadece dış kenarlarını dikenli tel ile çevrelenmek isteniyor. Ortak sınırlarına dikenli tel yapmıyormuşuz. Evet. Şekilde bahçelerin kenar uzunlukları metre cinsinden verildiğine göre bu bahçeleri çevrelemek için en az kaç metre tel örgüye ihtiyaç vardır? Evet arkadaşlar, şurada özel dik üçgenim var. Hangi özel dik üçgenim var? sekiz, on beş, on yedinin ikişer katını almış. Bakın dikkat edin, sekiz kere iki on altı, on beş kere iki otuz, on yedi kere ikiden otuz dört. Evet, burası da ne geldi bana? otuz dört geldi. E, dolayısıyla eşkenar üçgen olduğu için burası da ne olmak zorunda? otuz dört olmak zorunda. Evet, şu noktadan çıkalım. Çevresini dolanalım. Ne kadar tele ihtiyacımız var tespit edelim. otuz dört, altmış sekiz, yetmiş sekiz, yüz sekiz, yüz kırk iki ve yüz elli metre tel örgüye ihtiyacımız var. Birinci soru Ceyhan. Evet, K L M ikizkenar üçgeni biçimdeki karton K köşesinden belirtilen çizgi boyunca bir makas yardımıyla iki eş parçaya ayrılıyor. Daha sonra elde edilen eş parçalar döndürülmeden ve üst üste gelmeden dört santimlik kısımları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre şekil ikide X ile belirtilen uzunluk kaç santimetredir? Evet, ikizkenar dik üçgen olduğu için bu hem açıortay hem kenar ortay hem yüksekliktir. Yani burası yirmi dört santim, yirmi dört santim diye ayrılır arkadaşlar. Evet, üçgenimizi tekrar, dik üçgenimizi şu şekilde tamamlayalım. E burası yirmi dört santim, burası yirmi dört santim. Toplamda ne geldi burası? kırk sekiz santim geldi. E, yüksekliğim on sekiz santimdi. dört santimin çakıştığı için buraya ne kaldı? on dört santim kaldı. E benden hipotenüsü yani x'i soruyor. Evet, burada da özel yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenin ikişer katını aldığını görüyorum. Bakın dikkat edin. yedi kere iki on dört, yirmi dört kere iki kırk sekiz, yirmi beş kere iki elli. E, on dördüm var, kırk sekizim var. Neyim eksik? elli santim. Dolayısıyla ikinci soru Denizli. Evet arkadaşlar, üçüncü soru. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunlukların kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Zehra fotoğrafçılık yapmaktadır. Aşağıda Zehra'nın çektiği dikdörtgen şeklindeki bir fotoğraf verilmiştir. Çevre uzunluğu yetmiş santim olan fotoğraftaki şekildeki gibi ikizkenar üçgen biçimde bir alan bulunmaktadır. Buna göre x ile gösterilen uzunluğun santimetre cinsinden alabileceği en büyük doğal sayı değeri nedir?
Evet, şuraya en az bir verebiliriz arkadaşlar. Doğal sayı dediği için bir uzunluğu olması lazım. Evet, ikizkenar üçgende indirilen dikme hem kenar ortay hem açıortay hem yüksekliktir. Dolayısıyla burası altı, altı. E, yüksekliğimde ne geldi? sekiz. Yani üç, dört, beş üçgeninin ikişer katını almış. Bakın altı çarpı üç kere iki altı, dört kere iki sekiz, beş kere iki on, altı, sekiz, on üçgeni gelmiş. Evet, burası sekiz ise burası da sekizdir arkadaşlar. E, dolayısıyla yukarısı da ne oldu? X artı on üç oldu. E, çevresi yetmiş ise çevresi yetmiş ise arkadaşlar dikkat edin. sekiz artı x artı on üç ne olmak zorunda? otuz beş. yetmişin yarısı olmak zorunda. E, yirmi bir artı x eşittir otuz beş. X buradan en fazla ne gelir? on dört gelir. Üçüncü soru Adana. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenar hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarın uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğu karesine eşittir. Aşağıda şekilde kare biçimindeki bir tahta dört eş üçgen parçaya ayrılmıştır. Elde edilen dört eş üçgen ile aşağıdaki bir yeni bir dikdörtgen oluşturulmuştur. Buna göre yeni oluşturulan dörtgenin çevre uzunluğu başlangıçtaki karenin çevre uzunluğunun oranı nedir? Evet, başlangıçtaki karenin bir uzunluğuna dört birim diyelim arkadaşlar. dört, dört diyelim. Evet, buralarda dikkat edin, doksanar derece oluşur. dört tane doksan derecem vardır. E, ikizkenar üçgenler oluştuğunu gördüm. E, dolayısıyla burası iki kök iki, burası iki kök iki olmak zorunda aynı şekilde. E, yeni şeklimizin çevresini bulalım. Şurası iki kök iki, burası iki kök iki, burası iki kök iki. E, dikdörtgenin çevresi nedir? iki çarpı kısa kenar artı uzun kenardır. iki kök iki artı dört kök iki bölü başlangıçtakinin çevresi de nedir arkadaşlar? dört çarpı dörttür. Evet, bunu düzenleyelim. iki çarpı altı kök iki bölü dört kere dört on altı. Evet, on iki kök iki bölü on altı. dört ile sadeleştirebileceğimi gördüm. üç kök iki bölü dört. Cevap Bursa arkadaşlar. Dördüncü soru Bursa. Beşinci soru, dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenar hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğu karesine eşittir. K L M üçgeni biçiminde bir kartonun K köşesinden on sekiz santim uzaklıkta ve L M kenarı üzerinde bir R noktası işaretleniyor. Daha sonra bu karton K R boyunca katlanıyor ve L köşesi R M üzerinde N noktasıyla aşağıdaki gibi çakışıyor. Bu son durumda oluşan K N doğru parçası L M kenarının artı kenar ortayı olduğuna göre K N doğru parçası kenar ortayı olduğuna göre L M kaç santimetredir? Evet arkadaşlar. Şimdi burasından ne geldi bana? Dikkat edin. Bakın üç, dört, beş üçgeninin katı var burada. Hangi katı var? altı katı var. altı kere üç on sekiz. altı kere dört yirmi dört. beş kere altı otuz. Evet, burası ne olmak zorunda? yirmi dört santim olmak zorunda. Evet, kenar ortay. Şuradaki de kenar ortaydır arkadaşlar. Dikkat edin. İkizkenar üçgende indirilen dikme hem kenar ortay hem açı ortaydır. Dolayısıyla buraya x dersem otomatikman burası da x olacak. E, tamamı yirmi dörttü. Buraya ne kaldı? yirmi dört eksi x. E, K N yine kenar ortay olduğuna göre x artı x yirmi dört eksi x'e eşit olmak zorunda. Buradan üç x eşittir yirmi dört ise x ne gelir arkadaşlar? sekiz. Yani şurası ne olmak zorunda? sekiz santim olmak zorunda. E benden L M uzunluğunu istiyor. sekiz artı yirmi dörtten cevap nedir? otuz iki. Evet, beşinci soru Bursa. Altıncı soru, aşağıda bir duvar saatin üç farklı zamandaki görünümü verilmiştir. Akrep ve yelkovan uç noktalar arasındaki uzaklık saat on ikide sekiz santim ve saat on sekiz sıfır sıfırda elli altı santimdir. Buna göre saat yirmi birde akrep ve yelkovan uç noktalar arasında uzaklık kaç, x kaç santimetredir? Evet, yelkovana B diyorum arkadaşlar. Yelkovanın uzunluğuna B diyorum. Akrebin uzunluğuna da A diyorum. Evet, birinci şekle, birinci saate baktığımız zaman B eksi A'nın sekiz. İkinci saate baktığımız zaman da B artı A'nın elli altı olduğunu görüyorum. Taraf tarafa topluyorum. Eksi A artı B'yi götürdü. iki B eşittir altmış dört ise buradan B bana ne gelir? otuz iki. E, otuz ikiden ne çıkınca sekiz kalır? yirmi dört. A da bana yirmi dört geldi. Evet, şurası yirmi dört geldi arkadaşlar. Burası otuz iki geldi. Dik üçgen. E, üç, dört, beş üçgenin özel katını almış yine. üç, dört, beş. Kaç katını almış? sekizler katını almış. Bakın sekiz kere üç yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk. yirmi dördüm var, otuz ikim var. Ne eksik? kırk. Dolayısıyla x ne olmak zorunda? kırk olmak zorunda. Altıncı soru Bursa. Yedinci soru. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Dik kenar uzunlukları x olan ikizkenar dik üçgenin hipotenüs uzunluğu x kök ikidir. Şekil birde verilen on kök iki metre uzunluğundaki merdiven zemin ile kırk beş derecelik açı yapacak şekilde K noktasına duvara ve L noktasına zemine değmektedir. Merdivenin de, duvara değen ucu şekil ikideki gibi sekiz metre aşağı kayarak, pardon arkadaşlar çok hızlı gittik. sekiz metre aşağı kayarak N noktasına geldiğinde zemine değen ucu da sağa doğru kayarak M noktasına gelmiştir. Buna göre L M kaç metredir? Evet, şurası doksan derece arkadaşlar. Şurası kırk beş derece. İkizkenar dik üçgenden dolayı burası da on metre. Burası da ne olmak zorunda? on metre olmak zorunda. E sekiz metre aşağı kaydığıma göre şuraya iki metre kaldı. Evet, boyu hiçbir zaman değişmez arkadaşlar merdivenin.
on kök iki. Evet, yeni dik uzunluğuma x diyorum. E, Pisagor bağıntısından on kök ikinin karesi mutlaka x'in karesi artı ikinin karesi eşit olmak zorunda. iki yüz eşittir x kare artı dört. X kare buradan yüz doksan altı. X buradan bana on dört gelir. E başlangıçta şurası on metreydi. E dolayısıyla L M artı on metre on dört metreye eşit geldi arkadaşlar. Buradan L M ne gelir? dört gelir. Yedinci soru Denizli. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğu oranıdır. Şekil birde elli santim uzunluğundaki zemine dik duran iki eş dikdörtgen K ve L köşeleri etrafında birer köşeleri birbirine değecek şekilde döndürüldüklerinde ikisinde eğim üç bölü dört olmuştur. Buna göre K L kaçtır? Evet, hemen şurada bir dik üçgen oluşturalım. Eğim için dik üçgene ihtiyacımız var. Evet, eğimim neymiş? üç bölü dörtmüş. E, dikey bölü yatay. Burası üçe üç kata dört kat olur. E, burası da eş olduğu için dört kat olmak zorunda. E, benim nasıl bir üçgenim var arkadaşlar? üç, dört, beş üçgeni var. E, burası elli santimdi. Değişmez. E, beş kat eşittir elli santim geldi. Buradan bir kat nedir? on santimdir. E şimdi K L'yi soruyor. Dikkat edin, K L ne geldi bana? sekiz kat geldi. sekiz kere ondan cevap neymiş? seksen. sekizinci soru Denizli. Evet, dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunlukları kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğu karesine eşittir. Kenar uzunlukları otuz iki metre ve kırk metre olan karton aşağıdaki gibi kesikli çizgi boyunca katlandığında K köşesi N M kenar üzerine geliyor. Buna göre katlamadan dolayı kartonun bir yüzünün alanı kaç metrekare azalmıştır? Şurası metrekare olacak arkadaşlar. Metrekare azalmıştır. Evet, hemen şeklimizi katlamadan önceki haline getirelim. Çakışan parçalar ve çakışan kenarlar birbirine eşittir. E, dolayısıyla arkadaşlar şurası kırk metre. Otomatikman burası kırk metre. E, burası otuz iki metre. E, burada ne geldi bana? üç, dört, beş üçgenin özel bir durumu geldi yine. Bakın üç, dört, beş üçgenin özel bir durumu geldi. sekiz kere üç yirmi dört, dört kere sekiz otuz, beş kere sekiz kırk. E kırkım var, otuz ikim var. Buraya ne kaldı? yirmi dört. Burası da ne oldu arkadaşlar? O zaman kırktan dolayı on altı oldu. Evet, burası doksan derece. E burası da doksan derece arkadaşlar. E dikkat edin. Ee, şu açı A açısı, şu açı B açısı, şu açı A açısı, şu açı da otomatikman B açısı oluyor. Evet, doksan derecenin karşısını bilmiyorum. doksan derecenin karşısı X, benzerlik yapıyorum. doksan derecenin karşısı kırk.
A'nın karşısı on altı küçük üçgende, büyük üçgende A'nın karşısı otuz iki. Evet, bire iki oranı geldi. E, dolayısıyla iki x eşittir kırk ise x buradan bana ne gelir? yirmi gelir. Burası da ne geldi arkadaşlar? yirmi geldi. E, otomatikmen çakışmadan dolayı burası da yirmi olmak zorunda. E, azalan parça şurasıdır. E, bu da dik üçgenin alanı yirmi çarpı kırk bölü ikiden ne kadar azalmış arkadaşlar? dört yüz metrekare azalmış. Cevap Bursa. Aşağıdaki şekilde yarıçap uzunluğu kırk santim olan küre biçimdeki akvaryum yandan görünümü verilmiştir. Bu akvaryum içerisindeki suyun yüksekliği altmış dört santimetredir. Buna göre K L kaçtır? Evet, hemen merkezden şuraya bir dikme, merkezden geçecek şekilde bir dikme çiziyorum arkadaşlar. E, burayı uzattığım zaman burası da yarıçap olduğu için kırk santimdir. E, şurası da yine yarıçap olduğu için kırk santimdir. Tamamı altmış dörttü. Buraya ne kaldı? yirmi dört santim kaldı. E, burada özel dik üçgenim var yine. üç, dört, beş, üç kere sekiz yirmi dört, dört kere sekiz otuz iki, beş kere sekiz kırk. E, yirmi dördüm var, otuzum var, otuz iki. E, merkezden indirdiğim için burası otuz iki ise burası da otuz iki olmak zorunda. E, K L uzunluğum bana ne gelir o zaman? otuz iki çarpı ikiden altmış dört gelir. Evet, onuncu soru Denizli. Diğer test görüşmek üzere.